Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skywars oynuyoruz. Yanında Boran var. Boran hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi hemen başlıyoruz. Evet. Kılıç alayım bunları.
Hemen şöyle, şöyle,
Of, yayla ok çıktı. Çok iyi. Şunları da alayım. Hemen ortaya yol mu yapsak?
hemen ortaya ben yol yapıyorum. Arkadaşlar ben yol yaparken like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, like atarsanız bizi mutlu edersiniz. Şöyle ben kuşanayım şeylerimi, giysilerimi. Adamlar ortada mı? Galiba.
Bilmiyorum. Altına blok koy. Evet, ortadalar. Biri aşağı düştü direkt. Easy.
Vurdum bir tane okla.
İyi. Adamı görüyorum. Canı 5. Alabilirsin peşinden peşinden. Evet.
Düştüm.
Tahta o öldüm ben. Yok. Adamın demir kılıcı var.
Hemen ikinci maçımıza gidelim.
Neyse, ikinci maçımıza girelim. Hemen dolacak zaten.
Neyse, şimdiki el kazanırız. <laughs>
İnşallah. Ay, aşağı düştüm. Tamam, başlıyoruz.
10 saniye içerisinde oyunumuz başlayacak.
5, 4, 3, 2, 1. Başladık. Hemen aşağıda bir tane var. Bu ikili sandık herhalde.
O kılıç, tahta kılıç ve ben yine yaylı ok buldum.
Tahta kılıç bunlar.
Hemen şunları alayım. Evet.
Şunu alayım, şunu alayım. Bir de şunu alayım. Tamam. Ben direkt hazırlanayım kendime.
Ben de hazırım.
Ben yol yapmayı unuttum.
Arkandan geliyorum.
Tamam, şöyle birazcık şey çıkayım. Aşağı düştü yine biri. İki yerdir biri hep aşağı düşüyor. İkincisi de düştü zaten.
<laughs>
Gel şuraya. İnelim. Ben çıkıyorum kuvvete. Adamın nerede olduğunu bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Sandıkta direkt sıçrama iksiri, demir, elmas çok güzel çıktı.
Adam base'inde galiba.
Gideriz. Daha şey var. Sen ok var. Söylüyorum.
Elmas kazma buldum.
Çok iyi.
Ender incisi de buldum.
Kaç tane?
Bir tane çıktı.
Tamam, ben şuradan bulurum herhalde. Çıkmadı. Ya çıktı. Gel şuraya.
Şu giysilerimi giyeyim de.
Tamam, sıçrama iksirimizi bastım.
Adam geliyor.
Gelsin.
Ender incisi atayım mı üstüne?
Sen at arkasına geç. Vur.
5 canı kaldı.
Kaçtı kaçtı kaçtı. Vuruyorum vuruyorum. Aldım.
Kazandık.
Tamam, ikinci eli kazandık. Victory.
Evet, 10 saniye içerisinde gireceğiz yine.
O adamlar çıkmamış.
Burada da bir tane parkur var. <laughs>
Yine daha deminki harita, tamam.
Arkadaşlar beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bana kılıç çıkmadı.
Bana çıktı ama altın kılıç. Biri yine damage yiyor. Ne yapıyorlar bunlar? 8. 8.5. Bunlar sürekli damage yiyor. Galiba bunlar bir şey yapmaya çalışıyor. Bu arada arkadaşlar yandaki panelden görüyorum canlarını.
Ben de kazma var.
Adamlar gelmiş.
Kazmayla vuracağım.
Adamlar ortada.
Sandığa gitti.
Gördüm. Hemen vuruyorum. Epey vurdum, epey vurdum.
Ben de vurdum, ben de vurdum.
Adam direkt aşağı mı düştü? Yok. Canı az ama. Aşırı az. Peşindeyim. TNT atacak. Şöyle.
Düştüm.
Hayır. Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu bu. Adam kartopu atıyor. Hemen geldim, base'indeyim.
Canı 5.
Adam kaçtı. Pearl'leri var ya.
Bende lag var.
Bende de biraz var. Ben şu kartoplarını alayım. Ölmüyorum inşallah. Canımı göremiyorum. Ha. Oo, ölmüşüm. Çok vurmuşlar. Şu ağacın arkasına saklanayım. Hala ok salyalar ve yemeğim yok. Yemeğim niye yok benim? Adam geliyor.
Geliyor. Hem de elmas kılıcı var.
Aa, sıkıştım. Aa, öldüm, yok.
Geldi.
Ah, öldüm. Bir can. Neyse, sıradaki el.
Hemen tekrar girelim.
Bir kişi katıldı. Bir kişi daha katıldı. Tamam.
Parkur yapayım. 5.
Parkur yaparken aşağı düştüm, yukarı atmıyor.
Server'da birazcık lag var. Aa tamam, bu base'te 3 tane var. Ben direkt alttakine gidiyorum. Şimdi çıktı. O yay, altın elma. Gel daha sana 2 tane vereyim ben. Gel aşağıda.
Oo, yayla ok buldum.
Buyur, ben sana attım 2 tane.
Şunu koyayım. Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Yol yapmaya başladım ben.
Şu giysilerimi de giyeyim.
Yine damage yediler galiba, bunlar ortaya girdi yine. Aynen ortadalar. Ortadalar, girdim. Adam direkt geldi. Birine vurdum. 5 canı kaldı. Beni direkt aşağı attı. Ne oldu?
Kaybettik.
Bobby attı. <laughs>
Hemen açayım tekrardan.
3 kişi. 4. kişi de geldi.
4 kişi oldu mu 15 saniye içerisinde giriyor.
Parkur yapıyoruz da parkurun keşke sonunda böyle bir ödül koysalarmış.
Aynen. Bu da kışlı bir
Bu haritada yukarıda yok, aşağıda var. Tamam.
harita, kış gibi.
Evet.
Bana yine kılıç çıkmadı ya.
Ha, balta çıktı bu sefer. Ya da olsak işime yarar. Aa gel gel. Aşağı balta bıraktım. Sen mi aldın?
Aldım.
Tamam, ben kendiminkini geri alıyorum. Tamam, şunla şunu aldım. Ne sıçrama ne kuvvet. Tamam.
Canı azaldı yine adamın.
Adamlar ortada o zaman. Evet, yol gördüm. Biz direkt yukarı mı oynasak? Adamların yayı var mı bilmiyorum ama.
Bende yok ya, bana çıkmadı.
Yukarı oynasam. Yok, adamlar direkt yay buldu bence ya.
İkisi de geldi. İkisi de geldi.
Adamları şu an görüyorum.
Aşağı atladı biri.
Diğerini atladım, diğerine vuruyorum, diğerine vuruyorum.
Ben de geldim. Çok vurdum.
Kaçırma, kaçırma, kaçırma. Vur vur, işte bu.
Yes be, kazandık.
Tamam, tam elma yiyordum. Son anda. Victory. Başlıyor.
Arkadaşlar bu arada oynadığımız server Nether Games sunucusunda oynuyoruz.
Haritaya aşağıda bir tane, tamam.
Oo, kılıç hem de keskinlik birle.
Yay çıktı, ben yay kullanamıyorum.
Bana olta çıktı.
Ay pardon, olta pardon, ben de yay dedim. Tamam, şunu alayım.
Geliyorlar galiba, çok yaklaştı biri.
Direkt hemen geldiler mi?
Bilmiyorum. Aa, düştü biri.
Tamam, güzel.
Öteki de ortada. Gözüküyor.
Tamam. Bizim hemen karşıya yol yapmamız lazım şuradaki yere. Ben yaptım hemen. Demir balta var. Alabilirsin.
Bende kılıç var.
Adam oklayarak düşürecek beni galiba.
Ender incisi buldum. Atacağım üstüne.
Daha sana çekiyor galiba. Aynen sana çekti.
Öldürdüm.
Çok iyi.
Girdik. 3 tane şey var. Sandık.
Bir tane haritada iki tane olur o haritayı pek sevmiyorum. Neler çıktı? Direkt yol yapmaya başlıyorum.
Bir tane altın elma attım buraya.
Tamam, geliyorum. Al. Teşekkürler.
Geliyorlar.
Hızımı içtim. O adamlarda yay var. Ve oyuna da para yatırmışlar desenli.
Evet. Evet, deseni var okun.
Adamı görüyorum. Birkaç tane attım da tutmadı. Tamam, bir atılacak bir şey var. Hayır.
Düştüm.
Allah, adam arkama geldi galiba. Bir şey. Aa, olta atıyor. Fark edemedim. Adamlar iyi oynuyor.
Hemen tekrardan açıyorum. Açtım. Bir iki el daha atalım, sonra şey yaparız.
Tamam.
Kapatırız.
Adamlar iyi oynuyor derken adam çıktı. Bu adamların bence iyi oynamasının sebeplerinden biri bilgisayardan oynamaları yani. Mobilden pek o kadar hızlı olta atamıyorum ben. Onun ötürü kullanamıyorum.
5, 4, 3, 2, 1.
Bir bakalım. Hangi harita? Harita yine iyi. İyi.
3 tane sandık olması iyi.
Tamam. Açtım. TNT çıktı. Olta, yemek. XP. XP kullanmayacağım. Büyü basamıyoruz zaten. Şu pusulayı aldım ben. Ortaya yol yapalım. Neden koyayım? Ay! Nasıl yaptım ben böyle bir şeyi? Kafam çarptı, aşağı düştüm. Ben adamları izliyorum. Adammış bu. Adamlar ortada bu arada.
Geliyorlar. Yol yapayım mı ortaya?
Adamlar sana gelecek gibi geliyor bana. Yol yap yine de. Ben sana gelince haber veririm. Geliyor. Adam iksir attı.
O iksir attı.
Boşa gitti. Fırlatılabilir bir şeyin var mı?
Var da iyileşme iksiri.
Adam yol yapıyor. Yapamadım. <laughs> Sen ona... Yok. Adam alırsın. Çok iyi. Fall damage falan yedi. İksir içi de hız aldı. Tamam. İksirin yok, boş ver, sen savaşmaya devam. Aa, diğeri nerede öldü?
Kazandık.
Diğerini göremedim.
Bir maç daha atalım arkadaşlar son kez, sonra bitiririz.
Bitiririz videoyu. Yalnız ben birini göremedim. Ben birinin öldüğünü gördüm ama diğerinin öldüğünü göremedim.
Ben de herhalde aşağı düştü.
Yüksek ihtimal. Gelmeye başladı.
Bir şeye bakabilir miyim kayıtta mı diye.
Arkadaşlar oyun başlıyor.
Evet, 5, 4, 3, 2, 1 ve son maçımıza girdik.
Başla.
Son maçı kazanalım.
Şu an sen direkt aşağı git istersen.
Oyunumun sesleri kapalıymış. Açayım.
Altı elma bıraktım chest'te. Yukarıdaki.
Ben buldum 3 tane. Sen alabilirsin.
Tamam, alırım yukarı çıkınca.
Ay, lav koydum. Heh, geri alayım.
Gidiyorum.
Ben kılıç da buldum, demir.
Çok iyi. Ben balta bulabildim. Geldim yay. Çok iyi. Bir de elmas kazma. Adama bir tane atsam bence. Oo, biri yaylıyor. İyi yaylıyor. Lan hemen bloğun varsa kapat. Öleceğim yoksa.
Gel.
Tamam. Ben hemen elma yemek zorundayım. Canımın hızlı olması lazım.
Kapattım burayı.
Çok iyi. Birine vurdum, az canı kaldı. Sana mı vurdum?
Yok, takım arkadaşını vuramıyorsun galiba. Biri geliyor mu alttan?
Bilmiyorum. Şu an bence benim okumu bitirmeye çalışıyor. Aşağı indiler. Sen direkt ortaya yol yapmaya başla. Ben seni koruyabilirim.
Oyunum takıldı.
Evet, bakayım.
Sandığı açtı gözüküyor. Ama açmıyor.
Aa, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Vurdum bir tane. Adamlar ok atıyor. Dikkatli ol.
Yol yaptım.
Adam beni okluyor. Tamam. Ben sana zıpladım. Gel.
Elma yedim altın.
Tamamdır.
O ok atıyor.
Tamam, blokta senin yol yapman lazım veya başka bir şey.
Önümüzü kapatayım. Şey yapmasınlar.
Olur. Ben altın elmamı yedim son. Yok. Tamam, bana biraz bloku verebilir misin?
12 tane toprağım var.
Verdim.
Tamam, vurdum biraz. TNT koydum. O birini öldürdüm. Çok iyi oldu. Direkt atladım. Tak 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 tak. Canı iyi. Oo. İşte bu.
Kazandık.
Çok güzel bir videoydu.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.